Hong Kong'dan selamlar herkese. Bugün Serhat'la beraberiz. Şimdi Serhat Barlar Sokağı'na götürüyor beni. Ben de size göstereceğim. Burası Barlar Sokağı'nın girişi. Şurada hemen bir tane Alman restoranı var. Frost.
Esas yani şurası benim en yani İspanya bayraklarından ötürü en sevdiğim yer. Gitmedim ama İspanya bayraklarıyla başlaması çok güzel.
Evet.
Ben çünkü İspanya'yı çok seviyorum.
Ta- tapas, tapas falan da var orada.
Aynen, tapas bar gibi bir şey orası.
Aynen.
Burada nargile çok önemli bir olay. Yani insanlar nargileyi çok seviyor. Yani bizde kötü bir pejoratif bir anlamı var nargilenin ama burada çok seviliyor yani.
Aha.
Lüks bir şey olarak görülüyor.
Aynen.
Ve her yerde nargile görülebilir insanlarda. Her masada olabilir. Ya böyle çok cix mekanlarda bile nargile içiyor insanlar yani.
Aynen. Evet, gördüğünüz gibi şu masada var, arka masada var. Burada var. Hello.
Benim en sevdiğim yer burada. Burası.
Aha.
China Bar olarak geçiyor. Hatta başka şubeleri de var bunun. Central'da falan.
Aha.
Ee, canlı müzik falan var. Canlı band falan var.
Aha.
Seviyorum yani. Bura bence buradaki kaliteli mekanlardan biri yani.
Ha. Bakalım mı içeriye? Bakalım mı içeriye iki dakika?
Bakalım istiyorsan. Aynen, gel bakalım.
Tamam. Şimdi içeri gireceğiz. Bakalım nasılmış ortam.
Biraz kulüp bar karışımı şu anda. Aradaki müzikler böyle. Bu şekilde. Ama sonra canlı müzik falan çıkıyor.
Evet, içeride ses gelmeyeceği için konuşmadık. Çok gürültülü gerçekten. Mikrofon da yok yanımda.
Neyse.
Evet Serhat Bey, anlatmaya devam edebilirsiniz.
Burada bir de e, yani mekanların dışında, bu yerdeki mekanların dışında bir de çatılarda barlar var. Yani şu, şu tarafta da bir bar var, sağ kısımda da bir bar var ama nadir.
Ha.
Genelde barlar ya yerde ya da işte çatılarda birkaç bar var. Binaların şu girişlerinde falan o barlar. Mesela şurada görebilirsin bazı barları.
Ha.
İşte reklamları yapıyor. Ben çok çıkmadım oralara ama işte bilardo barları, şu barlar, bu barlar falan filan yani.
Ha. Ya ben e, neredeyse bir haftadır Hong Kong'dayım, hiç böyle yerler göremedim çünkü normal şehrin böyle çok bilindik yerlerinde değil barlar sokağı. Yani ve birkaç tane yer var. Buraya özellikle gelip göstermek istedim o yüzden. Çünkü bu insanlar nerede eğleniyor? Burada yedi milyon insan yaşıyor yaklaşık. Bu insanlar nerede eğleniyor, neler yapıyor? Onu merak ediyorum yani. Burada Avatar iki var. Patlayan bir pavyon gibi. Bakın burada da yine nargile içiyorlar. Hakikaten nargile kullanımı inanılmaz fazlaymış. Ben buna bayağı şaşırdım. Nargile dünyayı fethetmeye devam ediyor. Abim içiyor. Ne nargile aşkıymış ya. Tüm dünyaya yayıldı gerçekten. Bu ne, biraver mi? Birahi mi? Mesela bu bina komple barlardan oluşuyor. Kaç katlı? on iki katlı bir bina ve komple bar. Şurada mesela barların isimleri var. on iki kat ve komple bar. Barlar binası.
Ya İngiliz esintili olduğu için burası biraz bilardo önemli. Mesela bilardo barları çok var. Joe's Billiards Bar falan.
Aynen şurada.
Veya dart çok oynuyorlar burada. Barlarda dart görmek çok mümkün yani her yerde.
Dart tabii İngiliz kültürü bayağı <laughs> popüler.
Aynen öyle.
Bakalım mı oralara ya?
Yukarı mı istiyorsun?
Ha.
Çıkalım istiyorsan ben çıkmadım.
İki dakika bakalım şu, merak ettim şu bilardo.
Olur.
Bir, iki, iki kata baksak yeter ya.
Bilardoları aynen bakalım yani. Aynen on ikiye gidelim o zaman.
Veya direkt üste çıkıp aşağı inebiliriz hızlıca. Şu an bir tanesine girdik. Burada karaoke var. Burada isteyen çıkıp performans sergiliyor. Karşıda dart var. Bayağı burada elektronik dart var ya. İlk defa hayatımda elektronik dart gördüm.
Bu da böyle bir içki yarışması ama ben bunu nasıl olduğunu unuttum. Denemedim de daha önce. Bu karşıdan topları atıyorsunuz. Ondan sonra başarısız olursanız içiyorsunuz sanırım. Toplar da bunlar, pimpon topları. Şimdi başka bir kata geldik. Burada da bilardo oynuyorlar. Bilardo. Burada hem içiyorlar hem bilardolarını oynuyorlar insanlar. Cuma gecesi. Bakın burada da az önce bahsettiğim. <laughs> Ama Acun Filardo çekiyor sanki ama. Evet. I taking a video. No pressure. Yeah.
Herif baya kötü oynuyor.
Kötü.
Baya kötü oynuyorlar lan. Kadın da çok kötü attı.
Aa.
Aa bak Beer Pong, Beer Pong'a çok denk gelmedim Hong Kong'da. Bu güzel. Bu olayı ben de seviyorum.
Diğer katlara da baktık, bazılarında restoran vardı, bazıları boştu. Şimdi dışarı doğru çıktık tekrardan. Şimdi ne taraf?
Şu tarafa doğru gidelim.
Tamam.
Burası e, Jordan Road olarak geçiyor. Benim eski evim buradaydı. Ben hep burada altı ay burada geçirdim. Hala daha burada yaşıyorum. Bir derisi falan. Şunlar ahtapot. İşte
Şimdi geldik bir sokak yemekçisine. Yemeyeceğiz de öyle göstermek için çekiyorum burada. Adını da bilmiyorum çoğunun.
ya mesela ben de bazılarını bilmiyorum.
Sakatat olarak geçiyor.
Şunlar ahtapot. Onları biliyorum. Şunları yemedim ama hani bunlar bir hayvan derisi falan filan yani.
Aynen.
İşte şunlar bu, bunlar tavuk ayağı yiyor. Burada yok ama mesela şu tavuk kanadı mı ne artık bilmiyorum. Ya böyle bunlar löp boneless şey yok yani bunlarda.
Aynen.
Hep böyle orasını burasını. Şu tofu mesela. Ee, şu şey gibi bir şey, bağırsak gibi bir şey galiba.
Hmm.
Şunlar sosis, domuz sosisleri.
Aynen.
Şu yine tofu. Şu kızartılmış şey. Ee, börek gibi bir şey. İçinde sebze falan oluyor.
Hmm.
Patlıcanı bu şekilde çok kötü yapıyorlar. Çok kötü yapıyorlar. Yani güzel değil yani bu patlıcan, emin olabilirsin.
No. Ha.
Şu fishball'ları.
Ha.
Genelde acılı acısız.
Hmm.
Ee, dim sum, right? Yeah. Siu mai, fishball dedikleri başka bir versiyonu.
Ha.
Ee, içine başka şeyler koyuyorlar falan filan. Onun dışında şunlar et falan, işte deri, şeyi falan görebilirsin mesela.
Hmm.
Şu ne? Ben de tam bilmiyorum.
Hmm.
Gel bak buraya.
Midem kötü oldu kokusu.
Ha?
Midem diyorum kötü, kokusu böyle hiç şey değil yani.
Evet evet. İşte ne var başka? Şu Yengeç muhtemelen yengeç çorbası gibi bir şey. Ee, yemiştik ondan da güzel değil yani. Şunlar işte bak şunlar spring roll.
Yengeç çorbası.
Ya biz geçen hafta böyle bir denk geldi içtik de yengeç etli e, mısır çorbası mı ne öyle bir şey geçiyor.
Hmm. Hmm.
Şu spring roll ama kötü bir spring roll bence. Genelde daha büyük oluyor. Benim sevdiğim nadir şeylerden biri bu spring roll.
Aynen.
Ee, onun dışında ne var? İşte şunlar fish ball falan, şunlar fish ball.
Hmm.
Şunlar da işte bağırsak, şu bu, sakatat.
Hmm.
Onları ben zaten yerim hep. Öyle.
Bu arada biz sokak yemeklerini göstermeye devam edecektik. Ancak benim telefonumun şarjı çok azdı ve kapandı. O yüzden devamını gösteremedim. Onları başka videoda tekrar ayrı bir şekilde sokak lezzetleri olarak göstermeyi planlıyorum. Zaten ben videoları genelde çok uzun tutmamaya çalışıyorum. En fazla on beş yirmi dakika olarak planlıyorum. O yüzden hatta daha iyi oldu belki de burada bitirmek. Tekrardan görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.